Merhaba sevgili gençler ve oyuncu adayları. Ben Kaan Erkam, Oda Tiyatrosu'nun yönetmeniyim. Size tiyatrolara nasıl başvuracağınız hakkında birazcık ön bilgi vermek istiyorum. Çünkü Ağustos ayındayız. Birçok tiyatro çocuk oyunları oynayacak, oyunlar oynayacak, birçok faaliyet olacak ve bunun için oyuncu arıyorlar. Ben de Instagram'da sponsor reklamlar görüyorum ki bizim de var. Ama şöyle başvurular geliyor. Pat. Hiçbir selam sabah yok. Instagram'dan yazmışlar bize. Oyuncu olmak istiyorum. Ol kardeşim. Önce sen kimsin? Bir kim olduğunu açıkla. Yani Instagram'da adının Ayşe bilmem ne olması ya da Ahmet bilmem ne olması bizi ilgilendirmiyor. Altına imza atmak zorundasın. Maillerde de öyle. Ben tiyatronuzda oyuncu olmak istiyorum. Bir de MRB'ler, SLM'ler var. Onları zaten anında eliyoruz. Öncelikle nereden olduğunuzu, adınızı, kendinizi tanıtan bir öykünüzü, yaşam öykünüzü ve fotoğrafınızı koymanız lazım. Ben sizin ne olacağınızı, nasıl olacağınızı, işime yarayıp yaramayacağınızı bilmiyorum ki. Önce bir görsel olarak da görmemiz lazım. Yani bir maildeki yazıya mı cevap atacağız? Bu yüzden bunlara çok dikkat edin. Mesela yazıyorlar. Tiyatronuz nerede? Nerede olacak? Bakın biyomuzda yazıyor. Size nasıl ulaşabilirim? O da yazıyor. Yani insan hiç bakmadan pata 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 başvuru olsun diye başvuruyorlar. Ya da işte ilanı görüyor. O benim işte. Tamam, çok şirin olabilir ama bizim için şirin değil. O sensin işte de sen kimsin? Tiyatroda ne yaptın? Ya da ne yapmayı planlıyorsun? Ve mümkün olduğunca randevu alıp yüz yüze görüşmeye çalışın. Bilgi alabilir miyim? Alamazsınız. Tiyatrodan bilgiyi yüz yüze alabilirsiniz. Buyurun bir çay için. Ya da ilan vermiş tiyatrolara gidin. Onların bir çayını için. Onları bir siz görün, yerini görün. Yani ne yapacağınıza karar verin. Ya da biz de karar verelim. Bunun gibi size bilgi veren videoları çekmeye devam edeceğim. Umarım dikkate alırsınız. Görüşmek üzere.